O hep mazlumun yanında. Yine vicdanların sesi oldu. Başkan ERDOĞAN İsrail'e haddini bildirerek yine mazlumların sesi oldu. Saddam benzetmesini yapan zalimler de o yüzden çıldırıyor. Mazlumlardan oluşan geniş bir gönül coğrafyamız var. Güney Amerika'dan Balkanlara, Afrika'dan Kafkaslara kadar e, şeklinde haber. Efendim diğer başlık, ERDOĞAN korku duvarını yıktı. Filistin davasına sahip çıkan Erdoğan'ın son çıkışı zalimleri öfkelendirdi. Siyonist bakanın yaptığı hadsiz açıklama, efendim İsrail'in çöküş korkusundan başka bir şey değil. ERDOĞAN insanlık vicdanının sesi oldu. Bu işaret fişeği korku duvarını yıktı. Evet Kerim Bey, böyle başlayalım.
Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN dün yaptığı açıklamada ne demişti? İsrail'e bir mesaj göndermişti.
Evet.
Bu mesajın e, ana fikri şu: bir gece ansızın gelebilirizdi. Bize göre öyle. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN açık ve net bir e, mesaj gönderdi. Dedi ki, nasıl dedi Afrin'e girdiysek,
Evet.
nasıl Libya'ya girdiysek İsrail'e de gireriz dedi. Ben de dün ne dedim? Beni almadan gitmeyin demedim mi?
Gitmeyin dediniz, evet. Unutmayın.
Ben almadan gitmeyin.
Kerim Bey'i unutmayın.
<laughs> Yani İsrail'e giderken ben almadan gitmeyin dedim.
Gidersiniz. Evet.
Şimdi bu mesaj benim gibi bir vatan evladını nasıl heyecanlandırdı ise Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu mesajı dünyada da bir korku saldı.
Evet.
Yani verilen mesaj aslında sadece İsrail'e değil, bütün dünyaya.
Dünyaya.
Çünkü bugün İsrail Başbakanı Netanyahu'yu Amerika Birleşik Devletleri'nde, Senato'da konuşturup sonra da onu ayakta alkışlayan namussuz şerefsizleri de korkuttu. Bu çok önemli.
Evet.
Anlatabildim mi? Herkes Türklerin ne yapacağını kestiremiyor. Çünkü biz öyle bir milletiz ki ne zaman ne yapacağımız belli değil.
Evet.
Bize öğretilen Türk tarihi de zaten yalan çıktı.
Evet.
Neyle çıktı yalan çıktı? En son Göbekli Tepe ile yalan çıktı.
Göbekli Tepe'yle.
Evet. İngilizler Göbekli Tepe'de yaptıkları çalışmaların sonucunda aslında Türklerin bin yetmiş birde Anadolu'ya gelmediklerini,
Evet. yetmiş birde Anadolu'ya gelmedikleri.
bin yetmiş bir yılında Anadolu'yu fethedip Anadolu'nun kapılarını Türklere açmadıklarını, binlerce yıl önce Göbekli Tepe'de
bin yetmiş birde. Evet.
Geldiklerini ve burada olduklarını tespit etti. Tarih değişiyor.
Tarih değişiyor.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani Türklerin binlerce yıllık bir tarihi var. Anlatabildim mi?
Tabii doğru.
Şimdi Türklerin tarihini iyi bilen Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar, tamam mı?
Evet.
Almanlar, dünya bizi tanıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu önemli ve net cevabı, mesajı bunlar da korku saldı.
Evet.
Keşke Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu bugün değil de bir yedi ay, sekiz ay önce söyleseydi de dünya bir karışsaydı.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın söylediği önemli şeylerden bir tanesi de dünya beşten büyüktür sözüdür. O zaman da dünyada bir yankı uyandırmıştı.
Evet.
Ondan sonra da bu sözü gerçekten e, vicdanlarda bir sevinç ama kahpelerin e, gözünde de bir korku oluşturdu. İnşallah Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ya Allah ya Bismillah der, İsrail'e bir salvo yapar diye düşünüyorum.
Evet efendim.
Ey Batı, size sesleniyorum. Siz yeniden bir Hilal Haçlı mücadelesi mi estirmek istiyorsunuz? Eğer böyle bir gayretin içerisindeyseniz biliniz ki bu millet ölmedi. Bu millet dimdik ayakta. Ve yine aynı şekilde, aynı kararlılıkla Libya'da neysek, Karabağ'da neysek, bilesiniz ki Orta Doğu'da da oyuz. Bu tablo bile tek başına bize çok şey anlatıyor. Bu millet yeni destanlar yazmaya da Allah'ın izniyle hazırdır. Biz milletimizi seviyoruz. Milletimize fedai can etmeye hazırız. Millet, acaba birileri izin verir mi? Bizimle stratejik ortak olanlar bizimle beraber hukukumuza saygı duydukları sürece biz de onlara saygı duyarız. Aksi takdirde kusura bakmasınlar. Bir gece ansızın vurabiliriz.
Gabar'da, Tendürek'te, Cudi'de, Bestler Deresi'nde, Kandil'de F on altı olur, oraya doğru gideriz. Tehdit edenlere de diyoruz ki, azdan az gider, çoktan çok gider. Yer ve gök, yerdekiler ve göktekiler ve yüce Allah şahit olsun ki sen er oldukça, yiğit oldukça, adam oldukça ve senden olanlar senin yanındakiler böyle oldukça Türk milletinin sırtı yere gelmez.
Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için vatan. Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim. Ezan oldum dinmedim, dinmem. Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu. Her şey vatan için, adım Mehmetçik benim. Her Türk asker doğar, soran olursa benim meskenim dağlardır dağlar. Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu ve ben kahraman Türk askeri.